Faturaport'ta hesap açmak için Faturaport web sitesine geldikten sonra sağ üst köşede bulunan ücretsiz deneyim butonuna tıklayın. Açılan sayfadan adınızı, soyadınızı ve diğer kişisel bilgilerinizi doldurun. Ardından karşınıza iki farklı modül çıkacaktır. Tüm modüllerde e-fatura ile birlikte stok takibi, cari hesap takibi ve çek senet işlemleri gibi bütün işlemleri yapabilirsiniz. Sadece e-fatura modülünde ise cari ve ürün rehberi oluşturabilir ve faturalarınızı kolaylıkla kesebilirsiniz. Size uygun modülü seçtikten sonra hesap oluştur butonuna tıklayıp hesabınızı kolaylıkla oluşturabilirsiniz. Dilerseniz alt kısımda bulunan QR kodlarını okutarak mobil uygulamamızı indirebilirsiniz. Faturaport'u 14 gün ücretsiz deneyin. Beğenmezseniz paranız anında iade edilir.